Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sayın arkadaşlar, Doğa Gezgini kanalına hoş geldiniz inşallah. Şimdi bakın, Arçelik Altus çamaşır makinesi arkadaşlar. E, su akıtıyor. Bakın buradan e, üst kapağı açtım. Acaba bir şey var mı yok mu diye. Hiçbir yerinde, hortumda, su alma yerinde, bilmem neresinde hiçbir yerinde sıkıntı yok. Ee, daha önce körüğü lastiğini değiştirmiştim arkadaşlar. Tabi burada size e, ilk önce söyleyeceğim nokta emniyet tedbirinizi almanız, elektrik fişini, e, makinenin elektriğini, ceyranını kesmeniz lazım. Bir kere kendinizi garantiye alın arkadaşlar. Şimdi şurada görüyorsunuz makinenin burası alt tarafı, en alt kısımda bir tornavidayla veya kontrol kalemiyle şöyle çevirdiğiniz zaman burası açılıyor arkadaşlar. Daha önce ben açtım. Hemen şöyle alıyorsunuz. İlk önce buraya bakıyorsunuz arkadaşlar. Burada boşaltma e, su pompasının arkadan e, suyu alıp kirli suyu buradan atıyor. Buraya pislik tıkanıp diğer yerleri tıkayıp yerleri de delme ihtimali var. E, körükten su kaçırma ihtimali var. Bakın burada e, bir yırtık var. Kamera görüyor mu? Şurada hemen burayı ben e, bu alttaydı arkadaşlar, daha önce aldım, çevirdim yan tarafa, bir yırtık da burada var. Yani şu en altta idi burada, ben yana çevirdim. Niçin? Tam burada e, delik vardı. Isıtıcı resistansların üzerine damlıyordu. Yani çok büyük bir sıkıntı. Makinayı da yakarsınız. Motoru da e, yakma ihtimali veya başka bir yerlere bir zarar verme ihtimali olabilir. Gelelim şimdi bunun arızasına, neden su kaçırıyor arkadaşlar? Şöyle bir yatırayım.
Ben şimdi kilit, e, kapak kilidinin zamanınızı almayayım diye ben arkadaşlar tabii çalışıyorum, kirli biraz, kusura bakmayın. Zamanınızı almayayım diye ben daha önce burada bir iki vida vardı. Kilit sistemini göstereceğim size, arkada bağlı. Onu söktüm. Şu kapağı almam lazım ki arkadaşlar nereden kaçak var veya çalışmama engel olan bir yer var mı? Kapak engel oluyor. Şimdi e, kapağı almam için arkadaşlar yukarı doğru değil aşağı doğru hafif de olsa almam lazım bunu. İnşallah bize körüğü sökmek e, gerekecek galiba. Engel olacak mı? Olacak gibi. Evet arkadaşlar, körük bize engel olacak. Neyse biz bir arızamıza bir bakalım, nereden kaçırıyor, nasıl ediyor. Video uzun olmasın diye en azından kısa keseyim. Şimdi makinenin altına girdim arkadaşlar. Bakın altı da ıslak. Nerede kaçak var? Bakın arkadaşlar. Hemen parmağımın uç kısmını görüyor musunuz su damlacığını? Yani evinize servis çağırmadan bunu kendiniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen burada bakın bir perçin var. Burada bir vidalı perçin var. İnşallah e, hortum delik değildir. Gevşektir. Onu ya sıkacağım ya e, sökeceğim ya da bu körüklü e, Y biçimindeki lastiği değiştireceğim. Arkadaşlar e, kazandan su alıyor. Kazandan pompaya ve şeyden e, buradan da giderden Ee, boşaltan hortum şu zaten e, boşaltma pompası. Bakın hiçbir yerinde yok ıslaklık. Sadece buradan görüyorsunuz ıslanıyor. Bunu hemen şuradan sökeceğim. Ee, çalışmama engel kapak oluyor. Kapak alma, kapağı almam için de arkadaşlar körük lastiğini oradan çıkaracağım. Körük lastiğini çıkarmam için e, bayağı da damlatıyor. Motora da sıçrama yaptırabilir. Rezistanslara zarar verdirebilir. Onun ya değişecek ya da bakalım gidebileceğim mi? Belki de e, perçinle sıkarsak, ama buradan kontrol kalemi veya tornavidayla arkadaşlar o kadar zor olacak ki kapağı almam lazım galiba ki. Bakın arkadaşlar burada hemen acayip beni zorluyor. Kapağı benim almam gerekecek. Tornavidalı bu arkadaşlar. Bakın tornavida sığıyor, dönüyor ama gerçekten çok zorluyor. Küçücük anahtarınız varsa üç mü desem beş numara mı anahtar da galiba bunu söker. Hemen şuradan burayı da sökerseniz arkadaşlar su pompası e, atık gider e, hortumu neden su kaçırır? Bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Yani iki yüz üç yüz lira beş yüz lira cebinizde kalma ihtimali. Elinizde tornavida tutuyorsa, anahtar tutuyorsa arkadaşlar böyle ufak tefek şeyleri, şurada bir ıslaklık mı var? Değil. Başka yerinde hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Size dediğim gibi e, evinize çok ufak bir arızadan dolayı hemen servis çağırmayın. Dürüst çalışan servislere sözüm yok ama Bazı usta arkadaşlar çok çok para istiyorlar. Çok pahalı fiyat veriyorlar. Hele hele benim gibi köyde iseniz, ben bir on beş gündür karantidadayım, Çorum'dayım. otuz kırk kilometre yoldan gelecek, servis parası yüz yirmi lira. Parça parası en az elli altmış lira, yüz lira işçilik, üç yüz dört yüz liraya bana mal olacak bu arkadaşlar. Şu gördüğünüz küçücük damlacık kaçırıyor diye yani üç yüz dört yüz lira benden çıkacaktı. Şükürler olsun. Elimiz tornavida tutuyor. Şimdilik orayı yapacağım. Arkadaşlar videom uzun olacak. Bakın e, körük eğer derinlik olursa körüğünüzden de akıtıyorsa arkadaşlar, burada hemen şuradan göstereyim de ondan sonra burada bir körük teli var arkadaşlar. Heh. Bu çıktı. Bu lastik burada yeri var. Bunları hemen alıyorsunuz. Takmada biraz zorlanabilirsiniz ama alışırsınız. Her şeye para vermeyin arkadaşlar. Elinizden gelir. İçinizdeki ustalığı uyandırın. Bakın bunun görevi kapağla, e, cam kapakla kazanı birbirine bağlayan su geçirmez körüklü lastik. Şimdi şu kapağı alacağım arkadaşlar. Dediğim gibi burada civata yerleri var. Bakın ben onları söktüm. Şimdi şurası bana engel oluyor. Kapak da biraz ağır. Bunu söküp orayı da sökeceğim arkadaşlar. Arızamı gidereceğim. Size de başarılar diliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ olun. Çünkü göstermiş olsam video herhalde bir otuz dakika, belki kırk dakika ne kadar sürer bilmiyorum. Sizlere başarılar diliyorum. Hoşça kalın.